Arkadaşlar Roblox'ta Lumber Tycoon 4'te hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen seride yanımızda bir arkadaş vardı. Bu videoda arkadaş bize balta vereceğini söyledi. YouTube'a video çektiğimi söylediğimde. Ve verecek umarım. Aa, kapattı. Ay. Yazayım ona. Allah Allah. Vereceğim dedi, baltayı bıraktı ve ziyaretçileri kapattı. Bir dakika. Bir daha gidelim. Gidelim tekrardan. Bakalım verecek mi? Umarım verir. Bize gelir. Bayağı bir balta derdinden. Ha, baltayı verdi arkadaşlar. Üçlü baltamız oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Diyelim, teşekkürümüzü edelim arkadaşımıza. Yabancıymış. Olsun. Çok iyi oldu arkadaşlar. Artık balta derdimiz kalmadı. Baksanıza baltaya. 4 tane balta var. Deneyelim arkadaşlar bir de. Bakalım. Keşke bir önceki videoda balta almasaymışız ya. Baksanıza baltaya arkadaşlar. Kocaman. Balta üst üste. Vuralım mı bir defa? Hadi bismillah. Oha. Bu ne arkadaşlar? Balta biraz fazla güçlü sanki. Ha, çok iyi güzel. Her şeyi tek atıyoruz. Biraz odun işleyelim o zaman ya. Arkadaşlar elimizdeki parayla da böyle arsamızı mı büyütsek? Ne diyorsunuz? Arabamız yok olmuş. Bir araba çıkartalım hemen. Bence arsayı bitmeliyiz arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar. Buradan çıkanlar direkt alanın dışına çıkıyor. O yüzden bir gidelim arsa büyütelim. Siyah arabamızla birlikte. Artık çok güzel baltamız da var. Artık para kasacağız arkadaşlar. O 11 binlik ağaç kesme makinesini almamız gerekiyor. Çok küçük. İstemiyorum. 1600 lira da para vermek istemiyorum. Çünkü alsak bir daha almış olacağız. Yani eskimiş olacak bir nebze de. O yüzden bakalım. Güzel mi? Ne kadar istiyor? Toprağımızı genişletmek istiyoruz. 3000. Çok istedi. Gelin biraz ağaç indirelim arkadaşlar. Böyle olmaz bu. Aslında ağaç işlemeden satmayı denesek. Bir de öyle deneyelim bakalım arkadaşlar ne kadar. Ya şu ağacı kıralım. Götürelim mesela satmayı deneyelim. Bakalım ne kadar para verecek. Belki de odun işlemekten daha hızlı para kasabiliriz böyle. Ne diyorsunuz?
Evet arkadaşlar, tam bu vakitte videoyu durdurun ve yorumlara yazın bakalım. Sizce bu ağaç ne kadar para verecek? Elimde tutmuş olduğum ağaç. Şu anda 1800 liramız var. Ağacı götürebilirsen tabii. Götürmüş olacağız. Böyle götürebiliyoruz. Oğlum hemen. Kaç çakalım. 800. Benim tahminimce 2100, 300 falan verir. Baksanız arkadaşlar, bu balta neymiş böyle? Domuz kırıldı. 100. 2000 bile zar zor olacak arkadaşlar. 900. 2000 olsun, o da yeter ya. Bakalım. 2000 oldu arkadaşlar. 2000 olacak diyenler kazandı arkadaşlar. Buradan arazimize gidelim hemen. Diğer baltamıza bırakalım ki ölürsek vesaire tekrardan faillamayalım. Chat'te Türk kardeşlerimiz var. Onlara da selam olsun. Yabancı arkadaşlardan para istiyorlar. Bakalım da götürelim. Bir arazimi böyle ağaç parçalasam bayağı hepsini bir kere işlesem daha iyi olabilir. Birkaç tane ağaç getireyim arkadaşlar ben. Taşıyalım hepsini. Biriksin. Hepsini işleyelim. Nereden bu? Ağacı da alalım. Büyük ağaçlardan kırsak aslında çok para verir tahminimce. Buradan da kıralım. Evet. Burada da varmış. Hemen işleyelim. Bu ön tarafı da aslında koymamızı kolaylaştıracak bir eşya alsaydık iyi. Ön güzel gibi ama arsayı bitmemiz lazım. Arsa 3000 arkadaşlar. Yani arsaya da 3000 lira verecek para bizde yok. Daha gelişemedik daha. 2000 liramız var ama odun işleyici almamız lazım.
Bu arada 100 abonede yapacağımız çekilişimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar kısmına katıldım yazmanız, kanalımıza abone olmanız ve videoya like atmanız gerekiyor. 100 abonede Robux atacağız sizlere. Kanalımızın gelişmesi önemli. İlave olarak benimle oynamak isterseniz de videonun açıklama kısmında yer alan Discord adresimden oyun hesabımın linkinden beni ekleyebilirsiniz. Koyalım. Sığmadı. Ama sığdırttık. <laughs> Heh. İyi oldu. İşleyecek mi onu? Dedi, çok iyi. Odun niye sekiyor mesela? Nereden koyalım. Hazır aklımızdayken şu dandik baltamızı da bırakalım arkadaşlar. Keşke arabamızı çağırıp arabaya doldursaydık. Arslan taştı odunlar yine. Alalım biz yerleştirelim. Bir de büyük kasalı bir araç da var. Önceliğimizi odun işleyiciye veriyorum. Kırmızı ağaçlardan resim var arkadaşlar. Ne kaldı? Orada öldük. Belki ağacı fırlatsaydık orada ağaçlardan alabilirdik. Tahminimce iyi para veriyordu çünkü orada ölmeli yani. Evet, durduk yere 2000 lira baltamız gitti. Bir de yeni almıştık. Videoda almıştık ya. 10 dakika kullanalım aldığımız baltayı ya. Daha dün de videoyu kapattım. Adam çağırdı bizi. Balta lazım mı dedi. Olur. Balta var. Bir açayım bari. Bir açmasam video dışı kasılmış gibi oluyor arkadaşlar. O bizde yok. Satalım hemen. Olsa satmaya gidebiliriz. Hadi gidelim bunları satmaya. Ha, düştü. Onu alalım. Daha uğraşmayalım.
Tekrardan arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin bakalım sizce arabadaki odunları satınca ne kadar paramız olacak? Şu an 2000 liramız var. Bakalım. Tekrardan hatırlatayım. Benimle birlikte oynamak istiyorsanız arkadaşlar videonun açıklama kısmından beni ekleyebilirsiniz. Birlikte video çekeriz. Bakın arkadaşlar 955 liramız oldu. Çok iyi gidiyoruz. Arsadakilerin hepsini alsaymışız 3500 olurmuş herhalde. Yerde de ağaçlar var aslında. Bir de onlara bakalım arkadaşlar. Bakın değişik bir taş görüyorum orada. Aa, orada değişik ağaç var. Hadi bir de ondan kıralım arkadaşlar. Çam ağaçları. Çok iyi. Biz işleyemeyiz. Yan dallarını işte yapsak. Peki, deneyelim. Oha, çok güçlü. Normalde tek atıyorduk. Kırabileceğimiz yerlerine götürelim arkadaşlar. Aha, ağaç düştü. Kıralım biraz ağacını. Gidelim. Hepsini bir kırayım önce. Ağacın kökü mü? İşimize yarayacak kısmı kıralım. Bu yüzden arkadaşlar güzel bir işleyici almamız lazım ki bu ağacı komple işleyebilecektik mesela olsaydı elimizde. Demeyeceğiz. Aa, ağaç fırladı arkadaşlar. İşte bu dallar yeter. İşte bu ağacın parasına bak. Dallar çok ince. Biz normalde daha kalın ağaç pek fazla para vermeyebilir. Baksanıza karın içine daha çırpı toplamış gibi.
Bakalım ne kadar para verecek? Belki fazla veriyordur. Beyaz ağaçlar verdi mesela. Ama uzak olduğu için kötüydü. Gerçi aldığım her daldan 3 tane kereste çıkartacak. Ettirdiğim Türk arkadaşlar yabancı arkadaştan balta verenden 3000 lira aldılar. Bize de verseydi ama vermedi bize. İşte balta ver. Bizim elimizdeki balta daha iyi. Ver, çırpı yeter. Götürelim bakalım ne kadar para verecek. Diyelim öncesinde. Bir araba. Tabii anlamasınlar. Araziye götüreyim de orada fırlasınlar. Alayım. Hızlı hızlı işleyelim arkadaşlar şimdi. Birinci odunumuz. Tamam, şunu alayım ben. Kırayım burada. Biraz odun ince olduğu için yemesi kolay olur. Hatta ben bunu böyle bile sokabilirim yani. Bakalım. Ha, girdi. Böyle işleyelim arkadaşlar. Direkt bu bütün olarak koyayım. Gitmediği yerde kıralım. Gidebilirsen. Tamam, gitti hepsi. Aa. Demedi. Bir daha koyalım. Bakalım işleyecek mi bu sefer? Bu sefer işledi, tamam. Güzel. Alalım. Fazlalıkları kıralım önce. Belki böyle geçebilir. Geçmeyebilir. Geçmedi. Tamam, böyle yaparız geçer. Bakalım hepsi. Dedi herhalde. Bu arkadaş alalım bu sefer. Aha. Kırılışa bakın arkadaşlar. Ama öyle bile oldu. Arkadaki ağaç hiç güzel durmuyor. Bunu kıralım. <laughs> Bunu değiştirelim hemen. Bunların hepsi para arkadaşlar. Bu yolda her şey mübah. Sallanıyor.
Demeyebilir. Çok uzun. Sırf meramdan odun şunu ortadan ikiye bölüp yemesi kolay aslında. Bakalım işleyecek mi arkadaşlar? Yok, büyük geldi. Alalım hemen. Bu araba da burada olmadı. Arabaya biniyoruz. Odunumuzu geri alalım. Arabamız büyük olsaydı mesela arabayı yanaştıracaktık. Direkt yani tüm odunları arabamızın bagajına dolduracaktı. Araba küçük olduğunda taşıyor. Bilmedim. Bence biraz zorlarsak. Aa, bu odun beni çıldırtacak. Makinemiz dandik, makinemiz. Yine iyi olsa. Bakalım. Oyuna gelen tüm Türkler chat'teki arkadaştan para dileniyor. Bekleyelim. Bu odunumuzu alalım hemen. Direkt böyle kırdım mesela. Nasıl yol olsa mesela gidecek direkt aslında. Arsayı bitmek çok mantıklı. Direkt odunu bırakacağım mesela, kırdığım odunu direkt alacak götürecek, işleyecek. Odunları arabamıza dizelim. Arabamızda ışık da varmış. Arabamızın bagajında iki tane de küçük odun kalmış. Bunları da işleyelim hemen. Olarak ardından satmaya gidelim.
Birinci odun. Fazla para vermeyebilir bu çam ağaçları ya. Çünkü ağacın büyük kısmı kesmediğimiz için doldurabilirim. Dolduralım. Beyazları önce dolduralım ki beyaz ağacın vereceği parayı görmek. Burayı komple verirsek herhalde bir 4000'imiz olur arkadaşlar. Daha 5000'e doğru gidebilir. Bu videoda 5000 lira yaparsak bir sonraki videoda da 11.000 yaparız. Odun işleme makinemizi alırız arkadaşlar. Bakalım. Arabaya sığdıramayacağız herhalde arkadaşlar. Çok fazla parça var. Bir de düşer bunlar ya. Daha şimdi koyduğumda gidiyor. Dursun. Diğer taraf boş kalmış. Biraz da oraya. Oo, bu biraz fazla büyük sanki. Yanlışlıkla hepsini yerine oturtturduk o büyük parçayla. Bunları koymaya devam ediyoruz. Bakalım ne kadar verecek arkadaşlar. 900'ümüz var. Bakalım. Diğer araba odundan ne kadar kazanacağız? 1500 oldu.
Fazla vermiyor sanki. 600. Beyaz ağaçlar para vermiyor çok. Diğer ağaçlar daha fazla para. Baksana. Diğer ağaçlar 45-45. Bunlar 15-15. Değiştirdiğimiz için. O ağacın büyük para verebilir. 3972 oldu. Tüt tüt kaçıl ya. Gidelim. Aa, adam fırlattık. Eksik odunlarımızı da alalım, satalım. Arazimiz temizlenmiş olur. 5 metre tamamlamış olur. Arkadaşlar Roblox'ta oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Tutamadım da. Eklerseniz beraber de oynayabiliriz. Gidelim hemen son odunlarımızı da satalım. Bakalım paramız ne kadar olacak. Bakın bu kadar beyaz odunumuz var. 4120. Yaklaşık 6-7 tane dal demek. Yani 150 gold verdi. Bunun yerine hani normal ağaç kırsaydık daha karlı olabilirdik arkadaşlar. Yani çok parçalı ağaçlar var. Arabamızı arazimize park edelim arkadaşlar. Parkımızı yaptık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Unutmadan söylemek isterim ki abone olup like atıp yorum yaparsanız 100 abone çekilişimizde Robux kazanmaya hak kazanabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.